Tabii efendim, tabii. Garantili evlendiriyoruz biz. Evlendirdiğimiz çiftlerden hiçbiri bugüne kadar boşanmamıştır. Hatta hatta İbrahim Kutluay'la bile Demet Şener'i biz bulduk. Ya.
Buyurun. Size nasıl yardımcı olabilir miyim acaba?
Elbette, elbette.
Ben evlenmek istiyorum.
Hay hay.
Ya tabii. Abisi olması sizi rahatsız eder mi acaba sizi?
Saat 2'de olsun o zaman. Tamam, beklerim.
Hayır hayır. Abisinden niye çekineyim ki? Korkak mıyım ben?
Tabii. Herkes müfit değil ki korksun.
Peki size nasıl yardımcı olabiliriz acaba?
Ben de evlenmek istiyorum. Özellikle abisi olan birisiyle evlenmek istiyorum. Canım hiç sıkılmaz. Bana arkadaşlık, kankalık yapar.
Şimdi elimizde 11 tane abisi olan bir bayan var. Onunla evlenmek ister misiniz?
Evet evet, çok isterim. Çok isterim. Allah'ıma şükürler olsun.
Alo.
Allah'ım Allah'ım.
11 tane ablası olsa ister.
Delireceğim. Fare yürekli korkak herif. Şu alemde abilerden korkan bir tek sen kaldın.
Gelin buraya kendi gözünüzle görün. Gerçekten. Dosya
Cillop cillop. Bak bir de bunu kokla.
Bakayım.
Evet.
Ay, fena değil bu da.
Çocuklar ya şu telefona baksanıza. Benim için gitti deyin, yok deyin, bir şey deyin ha.
Aa, ben niye bakıyorum canım? Senin cep telefonun.
Hiç. Evet doğru, benim cep telefonum. Ben bakmalıyım değil mi? Evet. Firdevs?
Bana bak Müfit, artık sabrım taşmak üzere, anlıyor musun?
şu şekilde açıklayayım. Bizde bir sürü dosya var. Ya gelin.
Senin gibi korkak bir sevgilim olduğu için kendimden utanıyorum.
Tabii sarışını var, esmeri var, uzun boylusu var, kısa boylusu var, daha güzeli var, daha çirkini var, kıvırcık saçlısı var.
Ne diyeyim Müfit'e sana, ne diyeyim? İnşallah Deniz Akkaya'nın üçüncü jipi olursun da cayır cayır yanarsın.
Yani her zevke ve her isteğe göre çeşit
Tamam. Tamam sakin ol, sinirlenme sinirlenme.
birisini istediğinizi söylerseniz ben hemen size o nitelikleri taşıyan birisini bulabilirim.
Bana bak Müfit, bu sefer abimle konuştum konuştum. Yoksa seni paramparça...
Elbette.
Anlıyorum da yani nasıl konuşsam acaba? Çünkü ne zaman konuşmaya kalksam konuşamıyorum, beceremiyorum.
Ya sen de konuşamıyorsan yazarak söyle. Mesela ne bileyim, e-mail at abime.
Şimdi hanımefendi,
E-mail mi? Evet bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Hatta hemen yapıyorum. Gerçek ortamda konuşamıyorsak biz de sanal ortamda konuşuruz. Sanal dünya, her şey bomboş, yolcu sarhoş, hancı sarhoş. <laughs> Evet, sevgili Mazhar. Seninle aramızda iyi günlerimiz de oldu, kötü günlerimiz de. Seninle kah ağladık, kah sevindik, kah kihkoh güldük. Kimin aklına gelirdi ki benim senin kız kardeşinle evlenmek isteyeceğim? Ama böyle işte. Biz Firdevs'le birbirimizi seviyoruz.
Arkadaşlar, Cillop deterjan işini almış bulunmaktayız. Şu andan itibaren herkes bu reklam işiyle uğraşacak. Çok iyi bir reklam yapılmasını istiyorum arkadaşlar.
Müfit Bey, siz duymadınız galiba. Siz ne çalışıyorsunuz bakayım orada?
Ben mi efendim? Hiçbir şey çalışmıyorum efendim.
Bana bak, bundan sonra Cillop deterjan işinden başka hiçbir işle uğraşmayacaksın, anlaşıldı mı?
Evet efendim. Sildim onu efendim, sildim.
Güzel. Mazhar, sen de bir daha bu kıyafetle gelme buraya. Vallahi televoleye haber veririm, sana giysi puanı verdirip haftanın rüküşü seçtiririm. Anlaşıldı mı? Hadi çalışmaya devam edin.
Anlaşıldı efendim, merak etmeyin. Merak etmeyin efendim, bir daha olmaz Önder Bey.
Şimdi bu bol kontürlü sihir kartıyla evi 2 dakikada pırıl pırıl yapacağım. İlk önce kartımızın arkasını kazıyoruz. Sonra da 30 kontürlük sihiri yüklüyoruz. Niye şimdi bana sihir yüklenmiyor?
Ah, Ruhsar, kusura bakma. Ben sana kendi sihir şebekemin kontür kartını vermişim.
Nasıl yani?
Senin sihir şebeken Türk sihir, benim sihir şebekem tel sihir. O yüzden kontürler birbirine uymaz.
Aman nedir bu ya?
Üzgünüm.
Ne yapacağım ben şimdi ya? Üf ya. Mazhar eve gelip evin temizlenmediğini görünce yine sinirlenecek bana. Adam haklı tabii. Hayalet de olsa eve geldiğinde bir karısı var. Madem sihirim yok, ben de Mazharcımın dediği gibi diğer fani kadınlar gibi olacağım. Ay. Ah, ikinci kere öldüm. Ay mahvoldum. Ruhumun canı çıktı vallahi. Neyse ki her şeyi bitirdim. Artık gitsem iyi olacak. Gözüm abladan biraz güç toplamam lazım.
Demek ev dağınık ve pis olursa Mazhar'la aranız bozulacak ha? Bu durumda benim ne yapmam gerektiği belli oldu. Ah, İnsanın kendisi için bir şeyler yapması kadar güzel bir şey yokmuş. Ne yapalım? Aşkta ve savaşta her şey mübahtır demişler. <laughs>
Anlamak mümkün değil. Ay. Ay canına ya. İnsanın yorgun bir iş gününden sonra evine dönmesi ne kadar güzel bir şey ya. Veya güzel bir şey değil. Aman Allah. Aman Allah'ım. Ulan Ruhsar. Ulan Ruhsar vallahi boşayacağım seni. Boşayacağım ulan boşayacağım. Lan karımız var diye evlenmiyoruz. Ev resmen Sultanbeyli çöplüğü gibi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El